bin dokuz yüz doksan sekiz Cumhuriyet Üniversitesi Hemşirelik Yüksekokulu mezunuyum. İki yıl çeşitli hastanelerde hemşirelik yaptıktan sonra iki bin yılında daha önce Erciyes Üniversitesi'ne bağlı olan Yozgat Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümünde akademik yaşantıma başladım. iki bin on dokuz yılı Temmuz ayından itibaren İzmir Bakırçay Üniversitesi ailesine katıldım ve o tarihten itibaren de Hemşirelik Bölüm Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Bölümümüz Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini alarak eğitim öğretimine başlamıştır. Genç ve dinamik bir kadroya sahibiz. on bir öğretim üyesi, dört araştırma görevlisiyle eğitim öğretimimizi yürütmekteyiz. Bölümümüz yine ana kampüs içerisinde bulunmakta ve diğer bütün fakülte ve bölümlerle etkileşim halindeyiz. Aynı zamanda bölümümüzde geçen yıldan itibaren de lisansüstü eğitim programlarını sürdürmekteyiz. Bölümümüzde müfredat ve ders içerikleri dünyada ve Türkiye'de meydana gelen küresel değişim, teknoloji ve sağlık alanındaki yenilikler dikkate alınarak hazırlanmakta ve bu doğrultuda eğitim öğretim sürdürülmektedir. Birinci sınıftan itibaren anatomi, fizyoloji, mikrobiyoloji, biyokimya, farmakoloji gibi temel bilimler üzerindeki teorik derslerle başlayarak yine aynı dönemde birinci sınıftan itibaren hemşirelik esaslarıyla başlayıp iç hastalıkları, cerrahi hastalıkları, hemşirelikte öğretim ve yönetim, kadın doğum, çocuk sağlığı, halk sağlığı ve psikiyatri hemşireliği gibi ana derslerimizle birlikte hem klinik uygulamalarımızı hem de teorik derslerimizi yürütmekteyiz. Bölümümüzdeki eğitim öğretiminin yaklaşık yarısı uygulamalı derslerden oluşmaktadır ve özellikle uygulamalarımızı e, üniversitemizin afiliye olduğu Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yürütmekteyiz. Yine e, uygulamalarımızı okul içerisinde de oluşturduğumuz mesleki beceri laboratuvarı ve simülasyon laboratuvarlarımızda uygulama için kullanmaktayız. Ayrıca bölümümüzü tercih eden ve ilk yüzde beşe giren öğrencilerimize İngilizce hazırlık sınıfı okuma imkanı tanıyoruz. Ve bu sayede öğrencilerimiz ileride hem akademik yaşantılarında hem de mesleki yaşantılarında e, yabancı dilde iletişim kurma olanaklarını sağlayacaklardır. Bölümümüzde çeşitli laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi mesleki beceri uygulama laboratuvarımız. Burada öğrencilerimiz günün şartlarına uygun teknolojik maketlerimizle birlikte hemşirelik alanında uygulayacakları bütün mesleki becerileri uygulama imkanı bulacaklardır. Ayrıca bir diğer laboratuvarımız ise anatomi laboratuvarı. Burada da özellikle temel bilimler dersinde öğrencilerimiz e, Bütün anatomik maketlerle donatılmış olan maketler üzerinde anatomi uygulama becerilerini geliştirebilmektedir. Bir diğer laboratuvarımız ise simülasyon laboratuvarı. Bu laboratuvarımızı bu sene kurduk ve öğrencilerimiz burada çağın gereksinimlerine uygun bir şekilde canlı simülasyon maketi üzerinde karmaşık vakalar üzerine müdahale ederek bilgi ve becerilerini daha geniş kapsamda genişletebileceklerdir. Ve daha sonrasında da buradaki bilgilerini özümsemiş olarak üniversitemizin afiliye olduğu kendi araştırma hastanesinde hocalarıyla birlikte uygulama imkanı bulacaklardır. Bölümümüz stajlarını üniversitemizin afiliye olduğu Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapmaktayız. Burası oldukça geniş kapsamlı bir hastane ve bütün mesleki kliniklerin bulunduğu bir alan. Buradaki mentor hemşirelerimiz ve alandaki uzman hocalarımızla birlikte öğrencilerimiz burada staj yapma imkanı bulmaktadır. Her dersin kendi eğitim süreci içerisinde yapması gereken zorunlu stajlarını ve son sınıfta bulunan internlük uygulaması kapsamındaki stajlarını ilgili hastanede yapmaktadır. Ayrıca alana özgü halk sağlığı gibi, psikiyatri hemşireliği gibi alanlarda alana özgü stajlarını ise yine e, üniversitemizin bulunduğu bölge içerisinde bulunan Atatürk Organize Sanayi'ndeki işçilerle, yine bize yakın olan Aliağa Sanayi Bölgesi'ndeki iş sanayi bölgesindeki işçilerle halk sağlığı kapsamında uygulama alanlarını bulabilmektedir. Yine özel dal hemşireliklerinde ise geriatri gibi, e, diyabet hemşireliği gibi, hemodiyaliz hemşireliği gibi alanlarda da e, yine bölgemizde bulunan özel dal alanlarıyla e, protokoller oluşturarak uygulama imkanı bulmaktayız. Üniversitemiz ve bölümümüz yurt içi ve yurt dışı e, proje ve organizasyonlarla ilgili görüşmeler yapmaktadır. Özellikle bölümümüzde bulunan öğretim elemanlarının daha önce deneyimli yurt dışı imkanlarından da yararlanarak bu bazda projeler geliştirilmektedir. Eğer öğrencilerimiz tercih ederlerse bu projeler içerisinde öğretim elemanlarıyla birlikte yer alabileceklerdir. Ayrıca yine bölümümüzün de bulunan öğretim elemanlarının faydalı model ve patent başvuruları da bulunmaktadır ve bundan sonra da bunlar devam edecektir. Eğer öğrencilerimiz isterlerse yine ilgili öğretim elemanlarıyla birlikte bu süreç içerisinde yer alabileceklerdir. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra başta hastaneler olmak üzere insana hizmet eden her kurumda çalışabileceklerdir. Özellikle özel dal hemşirelikleri dediğimiz yine hemodiyaliz, diyabet, geriatri, işçi sağlığı, psikiyatri gibi alanlarda çalışabileceği gibi eğer e, isterlerse akademik alanda da gelişimlerini sürdürebilirler ve bu alanda da çalışabilirler. Sevgili gençler, meslek seçimi yaşamımızın en önemli bir parçası. Çünkü seçtiğimiz meslekten memnun olmazsak yaşamımızda aslında e, bize mutsuzluk getiriyor. Bu nedenle E, tarihin ilk dönemlerinden itibaren var olan ve önemi gittikçe artan hemşirelik mesleği bu süreçte de anlaşılmıştır ki aslında insan yaşamının önemli bir parçasıdır. Çünkü hemşirelik mesleği anne karnından itibaren yaşamın son aşamasına kadar her an insanla birlikte olan bir meslektir. Bu kapsamda da hiçbir zaman önemini yitirmeyeceğini düşünüyoruz. Özellikle bireylerin, ailenin, toplumun sağlığının korunmasında, geliştirilmesinde, hastalık anında bakım verilmesinde ve rehabilite edilmesinde, yani her aşamasında rol alır. O yüzden bu mesleği seçecek öğrencilerin iyi bir bilgi birikimi, iyi bir uygulama becerisi ne sahip olması gerekiyor. Biz bölüm olarak bunu çağın gereksinimlerine uygun bir şekilde hazırladığımız müfredat ve ders içeriklerimize, genç ve donanımlı ekibimizle birlikte etik standartlara uygun, kanıta dayalı uygulamalar geliştirecek şekilde eğitim müfredatımızı size vereceğimizi düşünüyoruz. O yüzden özellikle kendini seven, insanı seven, doğayı seven ve sağlık alanında okumak ve çalışmak isteyen bütün öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz.